Arkadaşlar merhaba. Çemberde uzunluk konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki örneğimiz şu şekilde. Ahşap işlemeciliğinde sıkça geometrik desenler kullanılmaktadır. Aşağıda bir dolap kapağının üzerine çembersel ve doğrusal çıta, çıtalarla yapılmış bir desen görülmektedir. Çembersel çıtaların arasındaki uzaklık ile doğrusal çıtaların arasındaki uzaklık birbirine hep eşittir. O, merke-, o çemberlerin merkezi olmak üzere O K uzunluğu on sekiz, K L uzunluğu da yedi birimdir. Yukarıdaki verilenlere göre A köşesi ile B köşesi arasındaki uzaklık kaç birimdir? Burada çıtaların genişliği ihmal edilecektir demiş. Yani şöyle, çıtalar şu kahverengi olan kısımlar, buraların kalın, kalınlığı ihmal edilecek ve bu aradaki boşluklar da her zaman sabitmiş, onları söylemiş. Şimdi bize bir kere verilenleri bir yazalım. O merkezli çemberde gördüğünüz gibi burası on sekiz ise K L de yedi olduğuna göre E, O merkezli çemberin mesela O K yarıçaplı bir çemberle O L çaplı bir e, yarıçaplı bir çember oluşmuş oluyor. Yani yarıçap toplamda O L'ye bakarsak yirmi beş olmuş oluyor. E daha sonra bizden e, A ile B arasındaki mesafeyi sorduğu için bir kere ben burada O ile B noktasını birleştirirsem bu zaten yarıçap olmuş oluyor. Yani O L ile aynı olur. Burası gördüğünüz gibi yirmi beş oldu. E daha sonra bu e, mesafeler, yani sarı bölümler hep aynı olduğu için çıta-, çıtaların da kalınlığı ihmal edildiği için şuradaki mesafe de gördüğünüz gibi dik indirirsem yedi olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen oluştu. Hatta şu O A uzunluğu da yarıçap O K ile aynı olduğu için, yani şuradaki yarıçap O A uzunluğu da O K ile aynı olduğu için on sekiz, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen olacağı için bu kısım şuradaki kısımda gördüğünüz gibi altı olmuş oluyor. E sonuç olarak burada gördüğünüz gibi bir dik üçgen oluştu. Yani altı, yedi bize A B'yi soruyor. Pisagor yaparsam A B'nin karesi eşittir yedinin karesi kırk dokuz, altının karesi otuz altı. Toplarsam A B'nin karesi seksen beş, A B de buradan kök seksen beş olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Devam edelim. on ikinci soru. Ee, yere dik olan bir duvarın yerle kesiştiği köşede yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi santimetre boyutlarında bir karton kutu vardır. Kutunun üzerine doğru gelen bir tekerlek duvara çarparak duruyor. Kutu ezilmediğine göre tekerleğin yarıçapı en az kaç santimetre diye sormuş. Bunu biraz da e, kutuyu temas edecek şekilde koyalım. Yani temas ettiği zaman zaten yarıçapı en az olmuş olur. O da şöyle olmuş olur. Herhangi bir çember çizdiğinizde eğer bunun yan yüzeyleri duvarlara şöyle teğetse, şu şekilde teğet olarak çizersek, burada bulunan kutu kare şeklinde olduğunda, zaten kutu yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi olduğu için bir küp şeklinde. E, o yüzden ben ne yapacağım? E, bu küpün köşesindeki, yani şu noktayla şu çemberin merkezi zaten doğrusal olmak zorunda. O zaman zaten en kısa olur. E, dolayısıyla şunları birleştiriyorum. Merkezden teğeti birleştirdim.
Merkezden bu teğeti birleştirdim. Gördüğünüz gibi burada kareler oluştuğu için bunlar doğrusal bir konuma gelmiş oluyor. Onları da şöyle çizelim. Buradan dikindirdim. Buradan dikindirdim. Şimdi bize karenin kenarının yirmi santimetre olduğunu söylemiş. Bu bir. Neyi soruyordu? Tekerleğin yarıçapını. E, o yüzden e, buraların yirmi yirmi olduğunu zaten biliyoruz. O yüzden şu köşegen, yani şu kısımda gördüğünüz gibi köşegen yirmi kök iki olmuş oluyor. Şurası yirmi kök iki. E daha sonra e burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni olacağı için zaten şekiller, oralara da isim verelim. Mesela ben şu uzunluğa R dersem, hatta R demeyelim oraya. Orası yarıçap değil zaten. Şuraya x diyelim. Şurası x artı yirmi olduğuna göre gördüğünüz gibi burası da x artı yirmidir. E burası x artı yirmi ise bakın burası da x artı yirmi olmuş oldu. Şu kısımda az önce hesapladık. yirmi kök yedi. Yani e, kırk beş kırk beş doksan üçgen olacağı için burada x artı yirminin kök iki katı buranın tamamına eşit. Yani dolayısıyla x artı yirminin kök iki katı eşit olmalı. Ee, x artı yirmi artı yirmi kök ikiyi aynen yazıyorum. X artı yirmi artı yirmi kök iki. E, bu ifadeyi de açarsak kök ikiyi dağıtırsak x kök iki artı yirmi kök iki eşittir x artı yirmi artı yirmi kök iki olmuş oluyor. E, sadeleştirmeleri yaptığımda yirmi kök ikiler zaten birbirini götürdü. X'leri de sol tarafa attığımda x parantezini aldığınızda kök iki eksi bir geliyor. Sağ tarafta da yirmi kalıyor. X buradan gördüğünüz gibi e, yirmi bölü kök iki eksi bir olur. E bunu da eşleniyle çarparsanız burası kök iki artı bir ile çarpmamız gerekiyor eşleniği. Yani yirmi parantezinde kök iki artı bir geldi. E, payda zaten kök iki çarpı kök iki iki, eksi bir çarpı birden bir. Yani iki eksi birden payda zaten bir oldu. Yazmaya gerek yok. E, dolayısıyla x'i bulduk. E, bunda ne ekleyeceğiz? Yarıçapı sorduğu için x artı yirmi ekleyeceğiz. Bunu da buraya dağıtalım önce. Yani x buradan ne geldi? yirmi kök iki artı yirmi geldi. E, yarıçapta r de bunun yirmi fazlası. Yani yirmi daha eklersem cevap kırk artı gördüğünüz gibi yirmi kök iki olarak gelmiş olur. Cevabımız da A seçeneği gelir. Devam edelim. on üçüncü soru. Dikdörtgen şeklindeki bir ok atma sahasında A ve B noktalarında iki okçu vardır. Sahasın, sahanın kısa kenarı dokuz birim, uzun kenarı on iki birimdir. Okçuların attığı oklar dikdörtgenin içine veya üzerine düşmektedir. A ve B noktalarındaki okçuların attığı okların her biri iki birim yol alıyor. Yani iki birim yol alıyormuş. Buna göre okların arasındaki uzaklık en çok x birim ve en az y birim olduğuna göre x eksi y farkı kaç birimdir diye sormuş. Şimdi bir kere burada olay şu. Bu iki santim bu tarafa ok atabilir. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa okları attığında gördüğünüz gibi bir çember yayı çizebiliyor. E buna göre okları atacak istediği gibi. Diyelim ki şu iki santimlik yarıçapın üzerinde her yere atabilir. B noktasındaki okçu da bu iki santimlik kısımları her yere atabilir. Bir kere burada en kısa olması için bu okların vardığı mesafeler arasındaki mesafe. A ile B'yi birleştiriyorsunuz. Yani okun gittiği son durumdaki mesafe ile mesafeler şu arada olursa en az olur. Yani en az olan kısım gördüğünüz gibi şu kısım oluyor. E, dolayısıyla onu da hesaplarsak zaten bu dokuz, on iki, on beş üçgeni gelecek. Bakın kısa kenar dokuz, uzun kenar da on iki olduğu için dokuz, on iki, on beş. Burada A B uzunluğu toplamda on beş. E, buradan iki gitti, buradan iki gitti yarıçaplar. on beşten e, dördü çıkardığınızda şu kısım on bir oluyor. Yani en az e, ne oldu? on bir. En az dediği şey y olduğu için gördüğünüz gibi y eşittir on bir oldu. Şimdi en kısa olması için de mantıken şöyle yaparsınız. Birbirine en uzak noktaları seçersiniz ki e, aradaki mesafe en fazla olsun. Onu da şöyle yapacağız en çok olması için. Şu noktayla şu noktayı seçtiğinizde en fazla olur. Veya şu noktayla şu nokta da olabilir. Fark etmez. Bir tanesini yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi şu noktalar arası en fazla oldu. Veya şu noktalar da olabilir. Deneyeceksiniz. İkisinden biri. Mesela şunu denediğinizde zaten en fazla olduğu bariz burada. Şu aradaki mesafe iki. Şu aradaki mesafe de iki. Onu biliyoruz. Bakın burası iki, burası iki. Daha sonra burada bir dik üçgen oluşturacağım ben. O mesafeyi bulabilmek için. Buradan bir dik indirdim. Gördüğünüz gibi buradan iki gitti, buradan iki gitti. dokuzdan dört çıkarmış oldum. Şu kısma beş kalıyor. E alttaki tabanda on iki olduğuna göre burada gördüğünüz gibi dokuz, on iki, on beş, üç, pardon beş, on iki, on üç üçgen oluştu. O yüzden okların gidebildiği en uzun mesafede x eşittir on üç olur. E bunların bize farkını sorduğu için on üç eksi on birden cevap iki gelmiş oluyor. Siz diğer kısmı da deneyebilirsiniz burada. Yani şu aradaki mesafede ne oluyor diye deneyebilirsiniz. iki buradan gidiyor, iki buradan gidiyor. on iki eksi dörtten burası sekiz geliyor. Şurası da dokuz olduğuna göre Pisagor yaptığınızda aradaki mesafe kök işte seksen bir artı yetmiş iki geliyor. seksen bir artı yetmiş ikiyi de topladığınızda yüz elli üç geliyor. Ama burada kök yüz altmış dokuz daha fazla olduğu için beş, on iki, on üçten dolayı o mesafe daha fazla olduğu zaten görülüyor. O yüzden cevabımız D geldi. Devam edelim. on dördüncü soru. Ee, Aysu evinin duvarında bulunan ve yerden yükseklikleri eşit olan üç askıdan birine yarıçapı on beş santimetre olan daire şeklindeki çantasını kol askısından şekil birdeki gibi asıyor. Daha sonra çantasından cüzdanını alan Aysu çantasını üç askıyı aynı anda kullanarak şekil ikideki gibi asıyor. Şekil birdeki çantanın askıları çantaya A ve B noktalarında teğet, şekil ikide A B'ye paralel bir konumda durmaktadır. E buna göre iki duvar askısı arasındaki mesafe de on iki santimetre olduğuna göre şekil ikide oluşan C ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetre diye sormuş. Şimdi bizim burada bilgilerimiz şu. Bir kere B noktasında teğet olduğunu biliyoruz. Yani çemberin merkezinden bu teğeti birleştirirsek burası, burası bir kere diktir. Bunu biliyoruz. Ayrıyeten de merkezden kirişe dik indirdiğimizde uzaklığı da hesaplayabiliriz. Önce onu bulalım. Şimdi çemberin merkezinden kirişe bir tane dik atacağım. Tam böyle şunun hizasına gelir zaten bakın. Şöyle gelmiş oluyor. Çemberin merkezinden dik attığımda kiriş iki eş parçaya bölecek. Ve bize burada soruda ne söylemişti? Yarıçapın e, on beş olduğunu söylemişti. İki duvar askısının yani şu mesafenin de bize on iki olduğunu vermiş. O yüzden şurası on iki oluyor. Gördüğünüz gibi şu dik üçgen dokuz, on iki, on beş üçgen olduğu için şu kısım dokuz oldu. Şimdi ben burada e, ikinci konumda işlem yaparsam bakın çemberin e, şu merkez şu A ile B'yi birleştirdim. Çemberin merkezinden B'ye de dik attığımda bu C B ipin uzunluğunu bulabilirim. Şimdi altta, ya, e, soldaki şekilde önce işlem yapıp şu ipin uzunluğunu bir bulalım. Onu sağ tarafta uygulayıp şu C B'yi zaten kendiliğinden çıkacak. Şimdi bir kere merkezden teğete geldiği için burası diktir. Onu söylemiştik. O yüzden şöyle bir şekil oluştu bakın. Şöyle bir durum oluştu. Biraz daha büyük çizeceğim. Net görülsün. Yan tarafa çizelim. Şurası B. B'den buraya dik indirmiş. Şuranın dokuz olduğunu, buranın on iki olduğunu, buranın on beş olduğunu yani üç dört beş üçgeninin katı oldu. E, dolayısıyla şu ipin uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada üç dört beş üçgeni varsa yandaki üçgen de üç dört beş üçgeni olur. Şöyle yapalım. Alfa, beta diyelim. Buraya gördüğünüz gibi alfa, buraya da beta kalmış oluyor. E, alttaki üçgende beta'nın karşısı üçün katıysa burada da beta'nın karşısı üçün katı olmalı. üçün katı on iki burada. üçün dört katı on iki olduğu için burası dördün dört katı on altı. beşin dört katı da burası yirmi denk gelmiş oluyor. Yani ipin şu kısmı yirmi, burası da yirmi oldu. İpin toplam boyu gördüğünüz gibi kırk oldu. E o zaman on iki artı on ikiden ipin şu kısmı yirmi dört olduğu için geriye on altı kaldı. İki eş parçaya bölersem bu uzunluklarda sekizer santimetre gelmiş olur. O yüzden C B uzunluğu sekiz santimetre gelmiş oldu. Evet, on beşinci ve bu bölümün son sorusu. Ön yüzü daire şeklinde olan parfüm şişesi T noktasında yere teğet olacak şekilde durabilmektedir. Şişenin kapağı yere paralel olan A B kesiti boyunca açılıp kapak tamamen açıldığında oluşan daire kes-, kesiği A noktasında şişeye teğet bir konumda durmaktadır. E buna göre A B uzunluğu on iki, şişenin yarıçapı da on santimetre olduğuna göre kapak tamamen açıkken oluşan şekildeki C noktasının T noktasına uzaklığını soruyor. Yani tamamen açtığına göre burada B A C noktaları tam doğrusal olmuş olur. E, bu bariz zaten. Yani şöyle ki bakın şöyle çizdiğinizde, bunu da böyle çizdiğinizde zaten B A C burada doğrusal olmuş oluyor. B A noktasına teğet olduğunu söylemiş. E, dolayısıyla e, çemberin merkezinden bir kere dik atıp şu mesafeleri bir hesaplayalım. Şimdi çemberin merkezinden buraya dik indirdim. Buraya dik indirdim. E, çemberin yarıçapının zaten soruda bize e, on santimetre olduğunu, A B kirişinin on iki olduğunu söylediğine göre bakın buralar altı altı oluyor. E, yarıçapı da çizdiğimiz zaman burası on. Gördüğünüz gibi burada altı sekiz on üçgeni oluşuyor. Yani e, kestiği yerden, yani kapağın şu zemine uzaklığı gördüğünüz gibi on sekiz oldu. O zaman şu T noktasından tam böyle ortaya dik indirdiğimde gördüğünüz gibi burası on sekiz oldu. Burası altı oldu. Burası altı oldu. A B uzunluğu A C uzunluğu ile aynı zaten kapağın devamı olduğu için. Bakın burası da on iki. E, gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen oluştu. Yani bu dik üçgeni biz oluşturduk. E, bu dik üçgene bakarsam on sekiz, şu kısımda on sekiz olduğu için on sekiz on sekiz yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni oldu. Hipotenüs de on sekiz kök iki olmuş olur. O yüzden cevabımız da E seçeneği gelir.
Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konu anlatım videoları ve soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.